İsminde E harfi olan rakip rutlarında win almak amacımız.
Baş.
Şimdi Penguin seti atlayacağız. Ee,
Penguen City'ye gidiyor.
Penguin City sanmıyorum.
Abi.
O şunu atladım hemen. Arkadaşlar şimdi bir de söyleyeyim. Miraçcan T V yirmi bir takip etmeyi unutmayın ve Muhammed Ali T V abone olmayı unutmayın. Onları, onlar da onlarla arkadaşıyım. Tabii yakında onlar da bir
Arkadaşlar Miraç Can T V'nin kardeşi.
yani evet o o <laughs>
Yani evet ne olur öz kardeşi. Çocuğa yani evet diyor.
şey arkadaşlar yani söyle sen söyle.
Duydun mu lan Miraç'ı seni?
Arkadaşlar şimdi edit ama niye böyle oldu?
Yanlış yere. Aa.
Ana geldim.
Ya bir şey olmaz ya.
Bir yere gidelim ne var? Hem daha lootlanmış olurum. Şimdi gideyim ben. Oo alalım. Şimdi lootlatayım. Ay tabi değiştireceğim ilk başta hemen. Lan.
O yedi yüz altmış iki mi oğlum?
Tamam işte bakalım. Tabi bak bana neler var.
Kim? Lan oğlum.
Bak. Dükkan al. Dükkan al. Onu alacağım birazdan.
Oğlum benim setim dökülüyor lan, ben kanser miyim?
Oo, dört kişi var lan. Yok o benden öyle. Dört kişi var. Evet arkadaşlar.
yüz kişi var yuh.
Kanka burada burada dört kişi. Arkadaşlar tabi.
Sen tek misin?
Evet ben tek başıma oynuyorum. Tabi arkadaşlar yakında böyle bir oda kartıyla ve satma da gelir.
Hey.
Oo, çok güzel oynadı arkadaşlar. Dakika bir dakika gol elendik. Nereye atlayalım acaba?
Penguen City'ye doğru gidiyor.
Geri mi gideyim? Yok çok uzakta orada.
Ay yok lan.
Pochinki'ye gidelim ya.
Oğlum bu çünkü bayağı bir vardır ya.
Var mı diyorsun?
Belki ya.
Kanka en iyi Suku.
Ama bugünler Penguin City'de olur.
Evet, Pochinki'ye gidelim bence.
Kanka şey neydi lan, kıyamet mi?
Gameret neydi, kamyon işte kamyon. Kamyon şu yoldan geçiyor sanki.
Hek kıyamet kamyonu.
Gamiyet. Ha şurada atlayalım.
Kamyon.
Şurada iki üç lot vardır. Ya acil bana e ne?
Kanka orada mıydı lan dede? Cadı dede orada mıydı? Cadı ve dede.
Ne diyor? Hayır dedi.
Cadı ve dedenin şey.
Hayır dedi.
He ayı dedi.
Arkadaşlar dediğim gibi E harfi olanlarda şimdi sadece lootlanmak için sen bir silah bir tane kit alacağım buradan.
Abi.
Bir kit.
Ben
Hadi bir bak aklına sadece bir kit alacağım buradan. Bak şu bir A kişi alacağım buradan.
M yedi yüz altmış iki Miro M yedi yüz altmış iki almışlar.
Tabii U P M mermisini alayım bir de. Bir el bombayla bir bunu alayım bir de şunu.
Bir tane şu şundan alayım, tamam. Bir tane kit alacağım. Kitim var mı acaba?
Keşke P doksan olsaydı ya.
P doksan çıkar. P doksan çıkar.
Ben var ya.
Şuraya bile saklandım ben.
Ben bur burada şey canlanma kartı buldum ha.
Heh, bak bir tane kit. Heh. Bir tane kit alıp bitireceğim. Araba yok mu ya? Nereye gideyim şimdi ben? Şimdi arkadaşlar şunu gezdireceğim yani. Adam var mı diye.
Düşünsene. Önüne o kamyon yetmiyor. O araba şey.
Neyse neyse artık.
Aa şuraya gitsene lan.
Tamam ben araba buldum hemen. Dur dur.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Bir türlü E harfi bir, bir kişi bulamadım.
Oraya gitme artık.
Ne alsam ne alsam. Bir bu gibi gitmeyeyim şuraya. Yok be şuralarda gideyim. Ev yok mu? Nasıl ev var? Şu karşıya gideyim o zaman. Adam oraya verecek bence. Arkadaşlar bu bu etki
Oha yüzden seksen bir ölmüş. Kaç kişi ölmüşler lan?
Ka tabii arkadaşlar tabii ben bu e, yapmayı da bu haktan öğrendim. Bu hakkı izledim. Baktı A harfi falan. Ben de bakayım, ben de öyle bir video çekeyim kendime. Bir kendime açayım ve bu benim. Hayır. Ananı satayım. Tövbe. Arkadaşlar benim. Kaç kaç kaç. Ne yapacağım? Kaç kaç kaç.
Oldu ne oldu ne oldu? Adam mı vardı?
Adam vardı. Geri geri karşıya gidecektim, ne güzel. Bence alanı karşıya verir Muhammed'e. Nereye verir?
Ama P U B G güzel lan. Denizin altında yüz
Sen ne değil ya? Bak yer de var. Dur şuna gittik. Adam gördü şurada.
Acaba ben şunu merak ediyorum.
Hı.
Şey kış modunda şey denize girsek üşütür müyüz P U B G'de?
Aa, niye, niye öyle bir şey gelmedi acaba? Ya arkadaşlar yakında bence güzel bir mod gelmeli bana göre.
Kanka ağaç adam gelecekmiş güncellemeye.
E hiç onu ben hiç onu almayacağım. Bok gibi diyorlar. Kötü diyor. Arkadaşlar ben şunu değil.
Bir de fidan gelecekmiş. Fidanın içine şey çıkacakmış. Pony'nin şey ağaç adamın üzerine bin, biniliyormuş.
Evet o sadece güzel. Pony daha iyiydi oğlum ya. Pony evde kandırabiliyordu. Bilmiyorum o da kaldır, kaldırabiliyor mu bilmiyorum orada.
O sırada yüzüyor, büyüyor.
Mükemmel olurdu lan.
Aa bu o kadar iyi değil mi?
Oha. Bak o PUBG'nin yüzme şekli bile gerçek.
Tamam çok az. İşte.
Gerçek.
Bir de sular geçilmiyor ya havuzda. O güzel. Aga şuraya gideyim bence ben. İşaretleyeyim.
Belki şey iki bin yirmi yedide modda şey olur.
üç yüz metre var.
Denizde şey olur.
Ramazan ayı e, deve moda geliyormuş.
Evet.
Evet. Onda ben de devi alıp şeye gideceğim. Adı ne diye?
Çünkü
Ay şuraya gideceğim. Şuraya olan. Oraya kim? Orada belki ne nasıl desem.
orası neresi lan?
Bilmezsin. O da şey çıkıyor ya.
Öldüm.
Aa sana arıyorum. Arkadaşlar benim kardeşim. Silah sesi kısar mısın? Ha geldi. Adam var sanırım. Araba var burada. Eve gir, eve gir, eve gir. Tarıyor, tarıyorlar, tarıyorlar.
Ne korkuyorsun? Ne korkuyorsun?
Tarıyorlar, tarıyorlar.
Haritaya yaptım.
Tarıyorlar. Tamam.
Ama kafama oh.
Hadi gel gel.
Yerim acıdı ha. Nazik.
Oo yakında sesler geliyor.
Aa köprünün üzerine çıksana.
Canım alanmış.
Yapamam.
Bunu görüyor sanki.
Yandan geliyor he.
Bomba. Görsem bombayı sallayacağım. O beni görüyor mu? E harfi var mı onda?
E harfiyle alakalı.
Hedefimiz E harfi olan rakip dostlarıyla. Bir bomba salladım. Tutar mı?
O Canını azaltmış sanırım. Lan dondu.
O bu gebermedi. Bir A V M o sıra bulmuş bir insan.
Ananı avradını.
Çok iyiyiz. Vuruyoruz bu.
Gitti.
Oo, e, eyvallah eyvallah eyvallah.
Oo. E ne alaka lan?
İsminde E olan rakip lootları. İsminde E harfi lootların da arkadaşlar dediğim gibi. Ben şu an kişici hiç de canım gelsin ya. Dur bırakacağım.
Gelmedi canım.
Bitti. Sik. Yapayım gel iki dakika.
Ama olur da.
Tarama lan tarama. Filmde.
Oh canım. E harfi var mıydı?
E harfi var bak, hello. Şunu lazer al.
Çok şey aldım.
Tabii arkadaşlar ilk kası bırakacağım kas. Şunu bırakacaktım.
Çok uzun süre yapma çünkü bazılarınkini yayınlayamıyorum.
Hı. Heh, bir seviye kas varmış. Tarıyorlar. Muhammed Ali adam var. Muhammed Ali adam var. Obo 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 obo. Obo obo obo. E e e e. E yok. Muhammed Ali. Evet. Muhammed Ali. Adamın E harfi yok bir türlü ya.
Ya gel geçer. Hadi ben bekliyorum. D ve M harfi olanları. Ay al.
Onlar yok. Artık yaptım bir kere. Muhammed Ali. Artık eve git. Eve gidip diyorum ya. Adam var. Adam var.
Bana ne oğlum? Boş yere harcama oğlum. Sıkamıyorsan bırak. Hadi bomba tutar mı? Bomba tutar mı?
Bak yanlışlıkla yere attım.
Oh!
E var, E var, E var.
Ezecek, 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 ezecek.
Senin ben yedi sülaleni soyunu sopunu.
Evet arkadaşlar win alamadım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Melis
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın. Arkadaşlar win alamadık bugün. Bugün win alamadık. Görüşürüz.
Lan.
kırk üçüncü olduk. Hadi görüşürüz.